Ne kadardır uyuyorum ben.
Aile oldu.
Sen niye buradasın?
Senin için.
Lüzum yok, iyiyim ben. Hem burada böyle ikimizin yalnız olması münasip değil.
Bilirim. Beni sırtımdan vuran adamla nikahlısın.
Nasıl oldu bütün bunlar Cevdet? Aklımı kaybedeceğim.
Bir de bana sor.
Niye bir şey demiyorsun Tevfik'e? Madem biliyorsun niye susuyorsun?
Sen? Sen neden susuyorsun? Ha? Neden hala aynı evde kalıyorsun o adamla?
Öyle icap ediyor.
Ya bak, bazen öyle icap ediyor işte.
Niye öyle icap ediyor Cevdet? Hastaneye geldiğinde beni öptüğün vakit sen bir şey söyleyecektin. Ama sustun. Unuttum sanma.
Vakti değil şimdi, hadi sen uzan dinle.
Niye? Niye vakti değil?
Ne söylememi istiyorsun Azize?
Bütün bunlar kabus de mesela. Bütün bunlar kabus de. Yunan kumandanı değilim de. Aslında vazifem başka de.
Benim tanıdığım Cevdet, karnımda onun çocuğunu taşıdığımı bile bile Tevfik'le aynı evde kalmama izin vermez. Bu Yunan üniformasıyla olsa da vermez. Eğer buna izin veriyorsa muhakkak başka bir emeli var demek. Kara Fatma bana ne dedi biliyor musun? Evladının babasına kavuşması yakındır dedi.
Ah senin şu inadın. Sen hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
<laughs>
İlle canıma kastedeceksin benim ya. Azize gel buraya. Yat. Ne olur bir şey söyle. Hiçbir şey söyleme.
Çok yorgunum Cevdet. Çok yorgunum.
Biliyorum Azize.
Azize! Azize hemşire nerede? Azize!
Ne işin var burada senin?
Seni almaya geldim. Hadi gidiyoruz, yürü.
Hayır, ben gelemem. Burada kalmam lazım. Yarın bu insanlar aşı olacak.
Ne demek gelemem Azize? Bu insanlar hasta. Kendini düşünmüyorsan karnındaki çocuğu düşün.
Teşekkür ederim, buraya kadar geldin, zahmet etmişsin ama ben gelmiyorum Tevfik.
İyi, tamam. Ben de burada kalırım o halde.
Hayır, olmaz. Aa.
Ne demek olmaz?
Çünkü biz seninle aynı yerde kalamayız. Konuşmuştuk bunu.
Sende bir hal var Azize.
Bir şey mi saklıyorsun benden?
Ben mi? Hayır tabii ki, ne saklayacağım?
Şu mektup meselesinden haberin var mı? Rıza Bey'in oğlunun yazdığı mektuptan.
Mektup? Hayır. Ne için şimdi bunu sormak icap etti?
Senin için endişelendiğimden soruyorum bunu. Bak benden gizli saklı bir şeyler çeviriyorsan ben dahi seni müdafaa edemem, anlıyor musun?
Anlıyorum Tevfik. Anlıyorum ama senden gizli hiçbir iş çevirmiyorum. Ayrıca bu mektup filan nedir haberdar da değilim.
Öyle diyorsan öyledir. Sana itimatım tam.
Tamam. Hadi git artık lütfen. Ben de çok yoruldum. İstirahat edeyim.
Tamam, sen geç hadi.
Geceler.
Hala. Burada bekliyorum o vakit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.